Güzellik ve popülerlik mi mi? Her zaman güzel olmak istemiştim. <coughs>
Sıla neden güzelliği seçtin ki? Bence sen her halinle güzelsin.
Herkes sen gibi düşünmüyor anne.
Önüne baksana çirkin. Ay dokunma, belki çirkinlik falan bulaşır.
En azından çirkinim. Ya senin gibi kör olsaydım önüne bak.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Bu okulun en güzel kızı olduğumda en ilk seni izleyeceğim. Gör bak. Olacağım.
<laughs> Madem bu kadar iddialısın, hadi gel bir anlaşma yapalım. Eğer gerçekten güzel olursam balodaki kraliçelik tacını sana veririm.
Anlaştık.
Hiç şansın yok. Sıla, üstün çok güzelmiş.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Abdülrezzak Su, bir çirkinle neden konuşuyorsun? Ay.
Abdülrezzak Su, söz veriyorum güzel olduğumda seninle konuşacağım.
Ne?
Yüklenmeyi bıraktı. Hiçbir şey değişmedi. Hep böyle mi kalacağım? Yükleme durdu. Hiçbir şey değişmedi.
Sıla dur, sana bir şey sormak istiyorum.
Be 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 benimle konuşuyorsun.
Eğer senin için de uygunsa baloya benimle gelir misin?
E evet.
Teşekkür ederim. Çirkine bak, hala çirkinsin.
Güzel olmayı bekliyordum ama artık sanırım olamayacağım. Ama Abdülrezzak Su beni baloya davet etti.
Onunla baloya gidemezsin. Abdülrezzak Su okulun en yakışıklısı. Sen de en çirkinisin. Onunla baloya gidersen herkes sizinle dalga geçecek.
Abdülrezzak Su, baloya seninle gelemeyeceğim. Ama ama söz veriyorum, eğer güzel olursam seninle geleceğim.
Sıla, sen neyden bahsediyorsun?
Ben güzel olmayı seçtim ama yüklemeye durdu ve ve çirkin olarak kaldım.
Sıla, sen benim için dünyalar güzelisin. Sen benim dünyamın en güzelisin.
Ne?
Seni çok güzel buluyorum.
Sene dikkat et yarım ha.
Ne?
Güzel olmayı seçtim. Ama yüklemeyi durdurdu. Hiçbir zaman güzel olamayacağım.
Sıla, hiçbir şey değişmedi. Seni hep güzel gördüm.
Ne?
Seni ilk gördüğüm andan beri aşığım Sıla.
Hayır, sadece beni iyi hissetmem için söylüyorsun şu an bunu.
Hayır, gerçekten ciddiyim. Bence çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Şu an sınıfa gitmem lazım. Görüşürüz.
Oha Sıla, ne yaptın? Çok güzel görünüyor.
Evet, güzel görünüyorum. Ama kendime benzemiyorum. Bunu yapamam.
Sen beyinsiz misin? Niye çirkin olmayı seçtin ki? Çünkü o asla çirkin değildi Kezban Su. Hayır Abdülrezzak Su, anlamıyorsun. Ben ondan daha güzelim. Neden beni seçmedin? Evet Kezban Su, güzelsin. Ama biraz makyaj malzemesi yemeye ne dersin? Belki içinde güzelleşir. Gel Sıla, gidelim.
Tamam. Beş çocuk isterim ama. Gel buraya.
Ne?